Serin mi?
Aynen aynen.
Çocuk heves sabahtan beri geliyor.
Aynen <laughs> maşallah.
Şimdi tuğla bile gel, tuğla tuğla. Ağaçtakiler de gelsin bak. Böyle atarsan bak. Ben göstereyim. Bak geliyor ağaçtan bak. Bak geliyor geliyor ağaç. İleriye bak, ortasına bak. Oğlum fotoğraf çekiyor. Bak şuraya yürü yürü ileri. İleri doğru yürü. Korkma korkma. Yok korkma korkma yürü. Git bir şuraya yürü. Git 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 git.
Git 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 git, bir şey olmaz Buğra.
Bir şey olmaz.
Onlar gider ha.
Ha, gider ha. At şimdi.
At şimdi. Ha.
Öyle atılmaz. Elinde yapacağız. Dur elinde yapacağız. Gelecek onlarla. Bir atacağım gelecek eline.
At bakalım hadi. He. Hadi hadi bekliyorlar, at. Çok at çok.
Öyle atılmaz. Elini koy at. Ondan sonra koy. Elini uzat ye.
At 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 at, hızlı at hızlı. Yok yavaş yavaş at işte avucunla. At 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 at. Ya bir şey yapmazlar hadi.
Şey yapmaz.
At hadi.
Seviyor öyle yap.
Dök dök hadi. Hadi ver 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 ver, bekliyorlar hadi. Hadi hızlı ol bak seni yemesinler ha. Hadi ver. Hızlı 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 hızlı.
Bak ne yapayım ama.
Hızlı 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 ver. Kork. Ver hadi ver. <laughs> Hadi hadi hızlı ol hızlı, korkma yemezler seni ya. Hadi ver diyorlar, ver işte ver.
Yem istiyorlar, yem istiyorlar.
Hadi yem ver hadi. Korkuyorsun sen de ya.
Bak.
Hızlı ol.
Çok attığın zaman sana teşekkür ediyorlar bak ha.
Buğra korkuyorsun mu? Ne yapıyorsun ya? Güvercinden korkulur mu bak. Ha bak nasıl istiyorlar. Teşekkür ediyorlar sana. Hadi bakayım.
Şu ileri var, ileri var, ileri var, ileri var.
Dök. Dök hadi dök.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Oynasını vereyim mi?
Evet, biraz şurada, yürü hadi içine gitti. Baban çekiyor bak.
Hadi.
Yürü. Yürü hadi şöyle yürü.
<laughs>
Haklısın yerler yerler. Bak.
Yakalayın.
Yakalayın.
<laughs>
Yakalayın Bana. Bana yetiştiler. Bana vurmasınlar. Oo, bana vurdular ya. Vermesinler.
Seni seviyorlar, seni seviyorlar.
<laughs>
Uyum.
Dök artık.
Kurtuldun hadi.
Baba.
<laughs> Kabı da attı iyi mi?
İyi, daha güzel çıktı.
<laughs> Tamam hadi teşekkür ettik. Hadi Allah razı olsun hadi. Yapma hayır. Çok ama kuşlara vurulmaz oğlum. Muhammed hayır. Gel. Hayır vurulmaz.